Evet, Mekke'ye doğru artık yol alacağız birazdan. Valizlerimizi indirdik.
Sıkıntısı yaşanacak deniliyor. Rabbim inşallah hayırlı rahmetler nasip eylesin. Ülkemize de, bütün İslam coğrafyalarına da.
Yağmurlu alanda.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde
İnnel hamde ve ni'mete.
ve ni'mete İslam'a büründük. Allah'ım niyetlerimizi kabul eyle.
Amin. İnnel hamde ve ni'mete lek vel mulk.
Adını yazarken çatladı kalem.
Biz alma yerine geldik bir tane. Şimdi tavafa gidiyoruz.
Biz poşet yani yanıma çanta almadım.
Ne diyorsun?
Yok lazım değil de işte şimdi koyardık içine ekmeği.
beş dakikalık bir yolumuz var. Etraftaki dağları incelemekten karşıdaki şeye bakamadım bile. Saat Kulesi'ni çok heyecanlıyım yarabbim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme mudhale sıdkın ahricni muhrace sıdkın. Gel teyzem. Leke lebbeyk innel hamde ve ni'mete. Saat Kulesi kaç katlı arkadaşlar? Oh. La ilahe illallah. Çok var evet.
Biz de gidiyoruz. Onun ayak bastığı yerlerden bizler ayak basıyoruz.
Allahümme salli.
Bu duygularla inşallah
İbrahim'in seslendiği dağ.
geri teslim olan olmuyor. Ey Mekkeliler! Beni nasıl bilirsiniz? Biz seni Muhammedül Emin olarak biliriz. Desem ki şu Ebu Kubeys Dağı'nın arkasında bir ordu var. Düşman ordusu geliyor desem inanır mısınız? İnanırız. Ya Muhammed desem. İşte o zaman ilk defa halka İslam'ı açıktan tebliğ etmeye başladı.
Kabe-i Şerif'e doğru yol alıyoruz. Mavi şartlılar bizden. Ya da yanına gideyim dur teyze. Teyze yanından ayrılma, gel koluma gel.
Şaşkınlık ve mutluluktan resmen video çekemedim. Ve minhum men yemşi ala ricleyhi ve minhum men yemşi ala arba.
Attım yalnız.
Evet.
Yok öyle bir şey.
Ben hüngür hüngür ağlarım zannediyordum. Asla ağlamadım. Sadece gülümsedim. Böyle baktım güldüm ya. İnanamadım karşımda onu görünce. Herkes ağlamış falan ama bilmiyorum bende mi sıkıntı var yoksa. Çok güzel. Ya böyle şu an her şey çok güzel geliyor. Benim hayatımda yaşadığım en güzel deneyimdi. Bundan büyüğünü bilmiyorum. Tahmin edemiyorum yani. İzâ du'û ilallâhi ve rasûlihi semi'nâ ve ata'nâ. Yürüyen merdivenlerle çıkıyoruz yukarıya. Sonrasında sa'i gerçekleştirmiş olacağız. Ama bir kat daha var. Şu anda oraya çıkacağız. İlk umremin ee, heyecanını tarif edemem. Gerçekten klimalar çok sert oluyor. O yüzden iyi ki şalımı getirmişim. Duş alacağım. Sonra biraz tesbihimi çekerim. Sonra yatıp hemen öğle namazı olmadan ben on on bir gibi giderim. İşte otelimizde böyle. Evet, Medine'de ikinci günümden selamünaleyküm. Evet, şimdi Kabe'ye gidiyorum. E, tam tek başıma gidecektim ama kafileden teyzeleri gördüm. Bu arada kaybettiğimiz teyze, kaybettiğimiz teyze kendi kendine bulmuş yolu gelmiş dün gece. Çok şükür.
بني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وقرآنا
فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Hepsi çok tatlı ve şey yapmaya karar verdim. Arkadaşlarım adına bol bol sadaka vereceğim inşallah. Çünkü hediye almaya vaktim olmayacak büyük ihtimalle. Ama alırsam da güzel olurdu. Sadece annem ve babama almam çok. <laughs> Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Amin. Amin. Dilim damağım kurudu. O kadar çok sıcak. Selamlama yerinde, Hacer-i Esved'in önünde. Tıkanıyor Allah. Bir ilerlemiyor ki. Öyle de duruyoruz. Sonrası rahat elhamdülillah. Su bir olsaydı yüzüme falan atardım. Bir daha da öğrenmiş oldum. Yani giderken şey yapacağım. Yanıma su alacağım. Arada başımdan aşağı dökmeye. Şimdi bir yere oturacağım. Böyle güzel bir yer bulayım. Manzaralı. Derin. Güneş yok.
Bilir mi dedi. Ben de tamam dedim. Gitti. Çok tatlı bir bebek ama baksana. Oyuncak bebek gibi. Uyandı. Dedi uyandı resmen. Tavafımı. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci zaman bir daha yapmam. Öğlen sıcakta yaparım. Terlerim daha iyi yani. O kalabalığı. Evet, bugünlük iftarımız.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Adım atamıyorum. Estağfirullah. Ha, atıyormuşum pardon. Eyne otobüsü Türkiye. Cidden kayboldum ya. Nerede bu otobüsler? Hmm, bir saattir şurada dolanıyorum. Evet, on iki saat Kabe'de durduktan sonra otele bir gittim. Tabii ki de yemek kalmamıştı. Ben de biraz hem sokakları gezeyim dedim. Hem de gideyim bir yemek yiyeyim. Onun bir tane meşhur yemeği varmış. İbnül Bez. O dediğim ünlü yemek neyse işte. Ondan çıkarsa yiyeceğim. Ya benim dediğim o şehrin ismini bilsem. Burada ben en sinir olduğum şey ne biliyor musun? Medine'de ve Mekke'de Starbucks var. Hele ki Medine'de hemen mescidin karşısında yani. İnanılmaz. Ne alaka dedim yani. Ne alaka? Benim her şey wow diye bakmam peki olayı. Eh, aklıma geliyor gibi oldu. Şimdi boşumuzu yaptığımıza göre çoktan da boş yapmıyordum bu arada. Boş yapmaya vaktim yok çünkü. Elbeyk miydi ya yemeğin ismi? Elbeyk diyorlarmış. Mango. Çok saçma değil mi? Iıı, what is this? Elbeyk'te de zaten o kadar sırayı asla çekemeyeceğimi düşünerek sene. E ne zaman ben yiyeceğim Elbeyk? on dört Nisan gününde ben Elbeyk yiyemedim. Buranın sıcağını nasıl anlatabilirim biliyor musun? Böyle Bursa'nın en sıcak gününü on katı sıcağı düşün. Ee, bir bölümü. Umremiz için yola çıkıyoruz. Merhabalar. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Şifalı su alacağız.
İnşallah.
Umre yapacağız.
Evet.
Geri kalanını Allah bilir. <laughs>
Hmm. Evet. İnşallah umremize başlıyoruz. Ama gerçekten
İyi. E, orası daha kalabalık şimdi. Ama gene böyle iyi. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Velhamdülillahi ve la ilahe illallah.
İllallah.
Huvallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billah.
Kudrete. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna.
Pardon ana.
Yarım saat kaldı iftara. Ben de buraya gelmek istedim çünkü orada kalınca kendimi daha hasta hissediyorum. Otel odası, çünkü benim bildiğim şu anlık bir, iki, üç kapı var. Bunun arka tarafını bilmiyorum. Sadece bu civardaki kapıları biliyorum. Şu an herkes akın akın gidiyor. Susamadım. Güneşin alnında tavaf yapmadığım için. Elhamdülillah. Bugün çok güzeldi ama yani tavafımız, sonrasındaki say. Say kısmı çok yoruyor bence. Ve bu seferki geçenkine göre daha kolaydı. Ben şeye yoruyorum. Biz bence geçen sefer bilmeden çok fazla döndük. Öyle hissediyorum. Ne olursa olsun ben namazımı, teravihimi, akşamımı kılabilecek bir yer bulayım. Bir de zemzeme yakın bir yere oturmak istiyorum. Bir de o da arkadaşım Dinayet diyor. Allah'ım var ya, ağzıma takıldı Dinayet, Dinayet diyor. Klimalardan nefret ediyorum.
Daha bir saat olmadı bu şey diyeli. Arka tarafları da görmek istiyorum demiştim. Geldim ve kayboldum. Burayı daha önce görmedim. Yani saat kulesinin arka tarafı kalıyor. Amin. Amin diyelim bari de amin. Ayağıma bir meyve suyu değdi.
Evet, üçüncü umremiz için yola çıktık. Ben gerçekten iyi hissetmiyorum kendimi. Bu ne ya? <laughs> Çok iyi. Very nice. <laughs> Hadi gel.
Tut çantamı sen beni. Ya da gel koluma gir.
Asla ellerini bırakmıyorlar.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Gerçekten çok kalabalık. Şey geçtim de şunu nasıl taşıyorsun teyze on saattir ya, bana bir anlatsana. Eğer gelmeseydim ve yatsaydım eminim ki hastalığım devam edecekti. yirmi yedinci gecesi Ramazan'ın. Allah çekelim. Baştan katabilirsem acaba?
Ya Rabbi bana bir evlat verirsen onu sana kurban edeceğim derdi. Ve Yüce Rabbimi çok hızlı anlatıyorum. Ona bir evlat verdi. Büyüdüğünde artık çocuk on yaşlarına geldiğinde İsmail'i Rabbim ona rüyasında hatırlattı. Ya İbrahim, adağını yerine getir. Adağını yerine getir. Üç defa bu rüyayı görünce peygamberlerin rüyası da vahiydir çünkü değerli kardeşlerim. Adağını yerine getir dedi. Hacer annemize dedi ki İsmail'i hazırla gideceğiz. İsmail'i hazırlar. Türkiye'den birbirini ezerek vefat etmişlerdi. Ve dördüncü günü hemen yıktılar. Bu hale getirdiler. Ondan sonra artık elhamdülillah burada hiç vefat
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الرحمن.
Evet, hayırlı bayramlar. <laughs> Ben de teyzecimle tavafa geldik.
Beytenler beni de sevindir Mevlam. Bize inşallah Beytullah'ın bezine elimi süreyim Allah'ım.
Heh. Hadi Allah'ım bismillah.
Allah'ım
La ilahe illallah melikul hak.
Rukiye beni burada çek.
Evet. Burada namaz kılmaya geldik. Şimdi gezimizin ilk durağı Akabe biatlarının yapıldığı yere geliyoruz şimdi. Benim Nezihe teyzecimle beraberim.
Ne yapmışlar? Kumlar yine kumlar, kum değil mi? Kum. Evet. Bunlara. Zaten şu bölmeler var bakınız. İçinde şöyle şeyler var. Yani göstermelik böyle maksat haccın vacibidir bu. Haccın vacibidir, olmazsa olmazdır. Haccın beş tane vacip var. Mutlaka namaz kılınacak bir şart yok. Yer de çok uygun değil, ben tavsiye etmem. O uygulama şu anda buradan kaldır.
Evet, Kısas Mescidini de bu şekilde ziyaret etmiş olduk. Önceden kısaslar burada bir alan varmış, orada yapılıyormuş. Allah'tan böyle denizden esen bir serinti var burada. Serinti mi? <laughs> Mescidül Hamra. Ben mi? Hemen kıldım çıktım.
Allah Allah.
Tabii, ne sandın? Hadi gel. El beyliklerimizi yemek için bir gölgelik arıyoruz ama her yer güneş. Nerede bir gölgelik bulacaklar bilmiyorum. Şu an bir tane ağacın altında yer var.
Kaybolmasa da iyiydi ama bir dakika, bir saniye, bir saniye. Önümde vardı, arkamda vardılar.
Ya evet.
İkisinin birden kayboldu.
Hani o kadar ahım şahım bir tadı yoktu. Bildiğimiz tavuk ve patates ve
E ne zaman ben yiyeceğim Elbey?
emin ol Türkiye'dekiler çok çok daha iyi. O kadar sırayı iyi ki o gün beklemedim.
استووا أقيموا صفوفكم ولا تختلفوا.
Bu son değil. Yarın bir tane daha yapacağız inşallah. Allah izin verirse. Yani bugün gerçekten umremiz biraz zor geçti. Tavafımız daha doğrusu. Ee, zorlandık ama elhamdülillah bitirdik. Yatsımızı da tavaf alanında kıldık. Ee, şimdi sahaya geçtik. Çoraplarım zemzem içerken ıslandı. Ayaklarım şu an buz tuttu yani. Daha birinciyi döndük. İnşallah tekrar hasta olmam. İyileştim yani bugün. Allah <laughs> yarabbim.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
كل عام وأنتم بخير.